Merhaba arkadaşlar, terim numarası altı kasnak sisteminin kasnak basitleme desteğinin detay resmini çizeceğiz. Şimdi ilk önce buradan hemen bu parçanın teknik resmini gösterelim. Buradan yeni diyelim. Daha önce hazırlamış olduğumuz montaj resmi olan A dört dikey antetli kısmını açalım. Buradan hemen çarpı yapalım. Palet kısmından katı modelini göstermek amaçlı dosyasına gidelim şuradan. Evet. Kasnak basitleme desteğini açtım. Ön görünüşünü şöyle bıraktım. Şimdi buradan sağa çekip sol yan, şöyle aşağı doğru çekip üst görünüşünü, şuradan da izometrini şöyle sol üst tarafa bıraktım. Onay verdim. Şurada gördüğünüz gibi otomatik diğerleri geldi. Ölçeğini bir bölü bir yapınca sığıyor mu bakalım. Çalışma sayfasına şu anda sığmıyor. O zaman bir bölü iki olarak da bunu ayarladım. Bunu seçtim. Şöyle sağ alt tarafa bıraktım. Şuradan katı model dedim. Onay verdim. Şimdi bunu seçiyorum. Şöyle ayarlayayım. Hemen buradan kullanıcı özel bir ölçek kullanalım buna. Mesela bir bölü bir virgül beş. Bakın gördüğünüz gibi şurada da ölçek bir bölü bir virgül bir virgül beş olarak ölçek kullanabilirsiniz istediğiniz ölçeği. Ben bunu bu şekilde ayarladım. Bunu da şöyle alayım. Bunu da şöyle aşağı çekelim. Şunu seçip şuradan hemen şunu sağ tarafa doğru çekeyim de daha iyi görünsün. Evet. Buradan görünmez çizgileri aktif hale getirelim. Görünmez çizgiler geldi. Onay verdim. Şimdi buradan hemen otomatik merkez çizgilerini at, eksen çizgisi ata yani. Bunu seçtim. Bunu da hemen atadım. Bunu da hemen atadım. Onay verdim. Başka bir şeyim var mı? Şunu seçip sağ tıklayıp teğetsel kenarları göster, teğet kenarı gösterme dedim. Bunu da seçiyorum, bu sol yanı sağ tıkladım. Teğet kenar, teğet kenarları gösterme yaptım. Teknik resim kuralına göre. Başka bir şeyim kaldı mı? Başka şu an düzenleyeceğim bir şey yoksa ölçülendirmeye geçeceğim. Evet, akıllı ölçülendirmeye tıkladım. Şimdi burayı çektim. Şurayı çizimi. Evet, şöyle yüz milimetre. Şurası ise on milimetre. Şu eksenle şurası elli olması lazım. kırk. Daha önce katı modelini çizerken de sorusunu sormuştum. Burada bir hata yaptım. Hata burasıydı. Burası elli olacaktı. Alt taraftan ölçülendirme yaptık. Şimdi böyle bir hatayla karşılaştığınız zaman ne yapacaksınız? Onu da göstermiş olacağım size.
Çünkü şu anda teknik resimlerine geçtiğim için montaj resmini de yapmış oluyorsunuz. Şimdi burayı nasıl düzenleyeceğim? Şimdi kırk elli nasıl yapacağım? Şurası elli olması gerekirken biz bunu nasıl yapacağız? Bunu seçiyorum. Klasörü aç. Yani katı modelini aç diyorum. Katı modelini açtım. Bunu nerede yaptım bu hatayı ona bakalım. Şunu düzenle dedim. Hatayı burada yapmışız. Yani şunu tabandan değil üst taraftan almamız gerekiyordu. Burası o zaman altmış olması lazımdı. Biz burada yapmıştık hatayı. Şimdi bunu altmış yapacağım. Bakın şimdi sistem nasıl karışacak. Bunlar nasıl düzenleyeceğiz onu yapalım. Çizimden çıktım. Bakın hataları yok say derseniz sadece şu alt kısımda gördüğünüz, bakın şu hatalı diyor. Çizimi düzenle diyelim, buradan diyebiliriz. İsterseniz silebilirsiniz, bir daha yapabilirsiniz. Bakın şurada hata vardı. Yani niye? Oradaki daire çizdiğimiz daire merkezi de uzaklaştığı için, yani şuradaki daire. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Şimdi bunu akıllı ölçülendirmeye gelelim. Şunu seçip şurası şu anda kaç milimetre şey, yarıçapında olmuş ona bakalım. Burası normalde yirmi milimetre olması lazım. Bunu yirmi aldım. Bakın şurası kaydı. Hemen geliyorum şuradan objeleri uzat. Yani şunu uzatabilir. Nereye kadar uzatacak ama onun için çizgi çizmemiz gerekecek. Yani çizgi diyememiz lazım. Bir taban belirlememiz lazım. Onun için şuradan uzatma yerine çizgiyi şöyle devam ettirelim. Şöyle yatayda da şu kısmı şöyle alalım. Tamam. Şöyle bıraktım. Şimdi buradan uzatabilirim. Şimdi şuradan diyorum ki uzat. Uzattı. Pardon, uzattı. Şimdi burayı da uzattı. Tamam, burası tamam. Geldim objeyi budamadan da pardon. Şu anda budamaz, budamaya geçmem lazım. Evet, şimdi burayı da sildim. Onay verdim. Çıkalım şimdi çizimden. Hata verecek mi? Bakın şöyle bir kayma işlemi oluştu. Şimdi ben tekrar buna geldim. Düzenleme yapacağım. Katı modeli düzenlemede on milimetre zaten gidecekti. Burası ise bizim kenardan yaptığımız üçgende. Yani üçgen yapmıştık orada. Tekrar bunun düzenlemesine gelin. Burada bir sıkıntımız var yani. Şuraya gösterelim. Şimdi buradaki sıkıntıyı akıllı ölçülendirmeye gidermeye çalışalım. Bununla şu, şu pardon. Bunu çarpı yapalım. Şunu bir silelim. Şimdi bu, bu ile bu daire arasındaki heh, şurası on olduğu için onun beşi olması lazım. on bölü iki. Yani tam ortalaması lazım. Diğer kenarın da aynı şekilde şu şekli on bölü iki olması lazım ki ortalama işlemi yapalım. Bu da tamam.
Şimdi onay verdim. Buradan çıkabilirim şimdi çizimden. Şu anda bir sıkıntım kalmadı. Başka bir şeyim var mı? Şunda bir sıkıntım var mı? Bunda da kalmadı. Şimdi bunu kayıt tuşuna basıyorum. Ama kaydettikten sonra şu anda burası düzeldi. Ama benim montajı da açmam lazım. Montajda da bunu düzeltmem lazım. Yani klasör aç. Montaj resmim de güncellenmesi lazım. Bakın bunda neler çıkacak şimdi başımıza. Yeniden oluştur, oluşturma fark etmez. Yani yeniden oluşturma derseniz bile şuradaki kayma işlemini gördünüz. Şurada montaj ilişkilerinde sıkıntılar yaşıyoruz. Yani neyden alakalı? Hepsi birbirine bağlantılı olduğu için bu montaj işlemi kaymış oldu. on milimetre yukarı gitmesine rağmen. Şimdi burada eş merkezli. Bunu düzenle diyelim. Neyle eş merkezli? Burçla diyor şurada. Yani şunda evet şunu şunu yaptık. Mille işlemi yaptık. Şu anda düzeldi. Oradaki işlemi sadece bir düzenleme yaparak da düzelttik. Şimdi bunu da kayıt tuşuna basalım. Montajı da düzenlemiş olduk böylelikle. Bunu kapattık. Şu anda benim işlemim tamam. Şimdi klasörü açalım. Bakın şimdi montaj resminin detay komple resmini de düzeltmemiz gerekiyor. Bakın düzenlemesi yaptım. Yani komple resmi de düzenledik. Çünkü komple resmi de önce yapmıştık. Buradakiler hepsi düzenleme kendi otomatikman düzenlendi. Yani bir katı modeli hata yaptınız ve bu hatayı detay resmini gördükten sonra e, bu hatayı düzelttikten yapmanız gereken işlemleri gösteriyorum. Bu da tamam, bunu da kaydettik. Şu anda bütün her şey tamam. Bunu düzenle, yani bir tane hatanın zincirleme oluşturduğu hataları düzelttik. Şimdi bununla bunun arasındaki mesafe kalınlık on milimetre. Bu doğru. Bunu böyle bıraktım. Hemen geldim. Bu dairenin yarıçapı radius yirmi doğru. Şu da radius on beş olması lazım. Hemen liderlerden şuradan radius olarak göster dedim. Onay verdim. Başka bir şey var mı ön görünüşümde? Yok. Akıllı ölçülenmeye tekrar bastım. Şurası yetmiş milimetre. Burası doğru. Şununla şunun arasındaki mesafe on milimetre doğru. Şununla şunun arasındaki mesafe otuz virgül altmış dört doğru. Şu pardon şununla şunun arasındaki mesafe otuz milimetre. Bu da doğru. Burayı da tekrar şöyle yüz milimetre olarak bıraktım. Şimdi bunları tamam. Ölçülen, ölçülerimin hepsi doğru. Bunları toplu olarak seçiyorum. Niye seçiyorum? Virgülden sonra sıfırları götüreceğim olan ölçüleri seçiyorum. Yani şunları. Hiçbiri diyeceğim. Virgülden sonra hiçbiri kullanma. Tamam dedim. Bir geri yaptığınız zaman kayma işlemi düzelir. Kayma işlemi düzeldi. Şimdi bunlar şöyle ortalayalım şunu. Başka bir sıkıntım var mı burada? Şunun ok yönünü liderlerden iç kısma doğru alalım. Bu şekilde. Şunun da aynı şekilde liderlerden iç kısmı alalım. Onay verelim.
Bakalım başka bir sıkıntım var mı? Yok. Şimdi burada eksik olan kısım sayı kısmı. Çalışma sayfa biçimini sağ tıkladım, düzenledim. Şuraya not tutuyorum. Yani sayı kısmı kaç tane var bundan demek? Bir tane. Bunu çünkü sabitlememiştik. Bu arada puntayı on yaptım. Buraya klavyeden bir yazdım. Onay verdim. Alıp sensörlerle şuraya bırakacağım. Şuraya bıraktım. Hemen düzenden çıkalım. Kaydete tıklayalım. Tamam, başka bir şey var mı? Yok. Kayıt tuşuna basalım. Böylelikle evet, görünümü güncelle de kaydet. Klasörün içine kaydet dedim. Böylelikle kasnak basitleme desteğinin detay resmini tamamlamış oldum.